Değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepinize saygılarımı sunuyorum. Bildiğiniz gibi bu hafta sonu 19 Ekim Pazar günü Cumhuriyet Halk Partisi Marmaris İlçe Başkanlığımızın kongresi gerçekleştireceğiz. Bu kongrede ilk etapta burada da açıklamasında olduğu şekliyle hepinizin bildiği üzere Sayın Necmettin Yankol adaylığını açıkladı. Ve arkadaşlarımız da gerek kongre delegelerimizin gerek de birçok parti üyesinin tavsiyesi ve görüşleri üzerine bugün itibariyle ben de pazar günü yapılacak olan kongrede ilçe başkanlığına adaylığımı açıklıyorum. Buradan da sizlerin vasıtasıyla tüm kamuoyuna bunun bilgisini sunuyorum. Önümüzdeki günlerde yönetim kurulunda beraber çalışacağımız arkadaşlarımızın da bilgisini günü geldiğinde sizlerle paylaşacağız. Sayın Necmettin Yankol'a da ben buradan bir kez daha başarılar dilemek istiyorum. Demokratik ortamda birbirimize karşı saygı, sevgi çerçevesi içerisinde güzel bir rekabet ortamı yaratıp takdiri delegemize sunarak da en doğru kararı vereceklerini düşünüyorum. Partimiz diğer partiler gibi başka partilerde olduğu şekliyle tek aday üzerinden baskıyla tamamen antidemokratik yöntemlerle kongresini gerçekleştirmez. Marmaris'te biz de bunun bir kez daha örneğini sizlere sunmak istiyoruz. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizlerin sormak istediği bir şey varsa.
Aday olmanız özel bir sebep var mı?
Özel bir sebep derken bu neden adayız?
Yani niçin aday oldunuz?
Dediğimiz gibi gerek arkadaşlarımızın talepleri gerekse de alternatif yaratma anlamında partiye iyi hizmet edebileceğimizi arkadaşlarımızla beraber düşünüyoruz. Bundan dolayı adayız.
Babandan çok talep de yok.
Adaylık başvuru süresi ne zaman oluyor?
Şöyle gözaltı geçti.
Adaylık başvurusu resmi anlamda divan başkanlarına yapılır.
Gözaltı dönemi var. İkinci dönemi yok olmamalı.
Yani öncesinde bir başvuru
Ama bellidir.
Öncesinde başvuru şimdi usul olarak yapılabilir, yapılmayabilir.
Aday olmamalı.
Ancak bu işin resmiyetinde adaylık başvurusu kongrede oluşacak divan başkanlarına yapılır.
Sen de aday olursun, ben de aday olurum. Ben iştirak edersem oy da değerlendirmesi
seçim günü belli olacak.
Üyelerin, daha doğrusu kongre delegelerimizin 5'te birinin aday göstermesiyle divan başkanlığına adaylık başvurusu yapılır.
yapan arkadaş yerine aday olmamalı diyemez. Bunu bilemez. Öyle bir blok koyamaz.
Şu an ilçe yönetiminde veya ilçe başkanlığında kaç tane delege var oy kullanacak? Pazar günü.
262 delegemiz var.
262. Teşekkürler.
Mehmet Bey, siz bu görevi alırken partiyi kongreye götürmek için görevlendirdiniz. Ama kongreye götürürken de aday oldunuz. Bunun için Yani görev alırken aday olacağınız belli mi?
Evet.
Belli miydi?
Şimdi görev alırken benim adaylığımla ilgili belli olan bir şey söz konusu değildi. Sonrasında gelişen süreç içerisinde böyle bu noktaya geldik. Yani eskilerin bir lafı vardır, siyasette 24 saat uzun zamandır. Dolayısıyla bizim geçici kuruldaki görevlendirmemiz döneminde herhangi bir düşünce bu şekilde, bu anlamıyla söz konusu değildi.
Yönetim listesi oluştu mu?
Henüz daha oluşmadı. Arkadaşlarımızla beraber bunun üzerinde çalışmalarımızı yapıyoruz.
Mehmet Bey bir şey
Şu anda komisyondaki görevle birlikte adaylığın herhangi bir
Sakıncası yok.
engeli vesaire, farklı bir şeyi, ahlaki, etik anlamda yaşanılan herhangi bir şey mi var?
Engel ayrı, etik olarak diyelim.
Bizim şu anki görevimizden kaynaklı kendimize doğru işlettiğimiz bir şey mi söz konusu? Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki her delege, her üye tamamen özgür iradesiyle karar verebilecek yetiye sahiptir. Bizim üyelerimiz, bizim delegelerimiz diğer partilerin delegelerine benzemez, üyelerine benzemez. En doğru kararı verme, dediğim gibi, yetisine sahiplerdir. Bu konuda hiçbir tereddüt yaşamıyoruz.